İyi akşamlar Erbos günlük grafik. Erbos yani bir videosunu çekmiştim yirmi beşte. E, şu kısımda biraz sallandı ya. Tutun kollarımdan düşerim dedi. E, piyasada tuttu kollarından Erbos'un. Düşmesine izin vermedi. Şimdi önce desteği söyleyeyim. Bir kere yüz yirminin altında bir fiyat hareketi görmeden, kapanış almadan satılıyor demezsiniz. Yani diyemem. E, ben kendi adıma söyleyeyim. Grafik düşüyor, satılıyor demem. Bir kere önemli destek orası. Bugün çok olumlu bir hareket tavanında yaptı. E, hacim tekrar ufak ufak, yani bugünkü hacim çok yüksek de e, bir dün de biraz bir hacim yapmıştı. Bu hacimi takip etmek lazım. Tekrar yükseliyor mu yükselmiyor mu diye. Şu an iki günlük bir hareket, yorum yapmak zor. Olumlu bir hareket. O, şimdi devam ederse tabii yüz kırk dört yüz kırk beş satıldığı alan. Oraya bir bakarız. Geçiliyorsa yüz elli yediye bakarız Erbos'ta. yüz elli yedi önemli bir alan. Şimdi kırılması halinde çünkü bambaşka bir fiyatlamaya gidiyor demek piyasa. O yüzden e, ana direncimiz de orada. R S I altmış yedi olumlu, e, ellinin altına inememişti. Yani çok gevşedi burada diyorum ya, sallandı, elli R S I'nin altına gidemedi. Tekrar olumlu ve güçlü bir alanda. M A C D'de günler sonra on üç on dört gün sonra aşağı yukarı ilk defa al kesti. E, bu da olumlu. Bu çok olumlu. E, M A C D'nin tekrar al kesmesi bence kıymetli burada. Her zaman al kesince M A C D böyle çok büyük karlar vermeyebilir ama genellikle bir gün al kestiği zaman onun ikinci, üçüncü gün devamı da gelebiliyor. Çok yakın takip edenler varsa, yani bana yüz yirmi uzak diyen varsa yüz yirmi altıyı da e, risk içerir ama e, tabii takip edebilirsiniz destek olarak. Bir de buna dolar olarak bakalım.